Merhaba arkadaşlar, fiziksel ve duyusal analizler dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen haftalarda sizlerle kuru madde tayininden bahsetmiştik arkadaşlar. Kuru maddede arkadaşlar suda çözünen kuru madde, suda çözünmeyen kuru madde ve toplam kuru madde olarak arkadaşlar sizlerle görmüştük. Şimdi ise arkadaşlar nem tayininden devam edeceğiz arkadaşlar. Nem tayini nelerde kullanılır, niçin yapılır, yapıldığında alınan sonuç bizlere neler sağlar gibi şeyleri göreceğiz sizlerle arkadaşlar. Gıdalarda nem tayininin önemi nedir arkadaşlar? Öncelikle onu görelim ve tahtamızı silelim arkadaşlar. Gıdalarda nem tayini önemi. Nem tayini gıda işleme ve gıda kültüründe en fazla kullanılan temel analizlerden biridir arkadaşlar. Nem yani dediğimiz su miktarı gıdanın dayanıklılığını etkileyen, özellikle de raf ömrünü etkileyen arkadaşlar bir faktördür. Bir gıdada kuru madde miktarı o gıdadaki su miktarı ile ters orantılıdır arkadaşlar. Yani su miktarı ne kadar artarsa kuru madde o kadar azalır. Kuru madde ne kadar artarsa su o kadar azalır arkadaşlar. Gıdadaki su miktarı arttıkça kuru madde miktarı azalır. Su miktarı azaldıkça da kuru madde miktarı artar arkadaşlar. Gıdalarda bulunabilecek maksimum nem miktarı standart ve tüzüklerle belirlenmiştir, sınıflandırılmıştır arkadaşlar. Bu sınıflandırmada en önemli etkenler şöyledir arkadaşlar. Su miktarı belirli bir düzeyin üzerine çıktığında mikroorganizma aktivitesi artıyor mu artmıyor mu buna göre belirlenmiştir. Nem miktarı düşük olan tahıllar mikroorganizma aktivitesi arkadaşlar mikroorganizmaların gelişebileceği ortamın noktası arkadaşlar. O şekilde düşünün. Hani o aktiviteyi geçmesiyle arkadaşlar, yani o aktivitenin gerçekleşecek ortamın oluşması için gerekli olan su miktarının bulunmasıyla mikroorganizmalar gelişmeye başlıyor arkadaşlar. Bu yönden çok önemlidir. Özellikle de gıdalarda arkadaşlar nem miktarı düşük olan tahıllar ve kuru baklagillerde nem oranı arttıkça küf, kızışma, filizlenme, zararlı böcekler, toksinler ve benzeri istenmeyen durumlar meydana gelebilmektedir arkadaşlar. Su miktarı arttıkça gıdalarda no enzimatik yani enzimatik olmayan esmerleşme reaksiyonları, biz buna Maillard reaksiyonu diyoruz, ortaya çıkmakta arkadaşlar. Su miktarı arttıkça gıdalarda enzimatik olmayan Maillard reaksiyonu yani esmerleşme reaksiyonu ortaya çıkmakta arkadaşlar. Gıdaların optimum düzeyde, minimum düzeyde işlenmesi için, optimum düzeyde işlenmesi için nem miktarı önemlidir arkadaşlar. Örnek olarak tahılların öğütülmesi, hamurun homojen bir şekilde karışması Dokusal açıdan kaliteli ve dayanıklı ekmek ve makarna üretilmesi için su miktarı çok çok önemlidir arkadaşlar. Tuz, şeker, süt tozu, kakao gibi toz halindeki gıdalarda nem artışı topaklaşmaya neden olmaktadır. Gıda işlemenin çeşitli aşamalarında konsantrasyon ve kıvam kontrolünün en basit yolu su miktarının bilinmesidir arkadaşlar. Gıdaların besleyici değerinin tayininde sonuçlarının standart şeklinde açıklanması için sonuçlar çoğunlukla kuru madde üzerinden verilmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gıdalar olarak çeşit sınıflandırılmış şekilde ve onların su oranları verilmiş. Örnek olarak taze sebze ve meyvelerde su oranı arkadaşlar 75 ila %75 ila 95 arasında değişmekte arkadaşlar. Sütte ise %85 oranında arkadaşlar genel olarak. Taze yumurtada %70 ila 75 arasında değişmekte. Ette 45 ila 65 arasında yüzde olarak su oranları. Tahıllar, kuru baklagiller ve kuru yemişlerde ise %5 ila 15 arasında değişmekte arkadaşlar su oranları. Şu şekilde düşünün arkadaşlar. Hani yediğimiz birçok ürünün neredeyse %50'sinden fazlası su. Bunlar tahıllar ve kuru baklagiller hariç arkadaşlar. Gıdalarda su 3 şekilde bulunur arkadaşlar. Serbest su, absorbe olmuş yani emilmiş su ve bağlı su şeklinde bulunur arkadaşlar. Serbest su hücreler arasındaki boşluklarda, arkadaşlar bunu özellikle bilmeniz lazım hangi şekillerde bulunduğunu. Serbest su hücreler arası boşluklarda ve porlarda bulunan sudur. Gıdalarda bulunan suyun büyük bir kısmını oluşturmaktadır arkadaşlar. Gıda içerisinde çözücü olarak bulunan sudur. Buharlaştırma ve kurutma ile uzaklaştırılabilir. Gıdaya göre değişmekle beraber serbest su miktarı %25'ten fazladır arkadaşlar. Yani neydi? Gıdalarda su 3 şekilde bulunuyordu. Serbest su neydi? Hücreler arası boşluklarda ve porlarda bulunan suya biz ne diyoruz? Serbest su diyoruz arkadaşlar. Ve bu kurutmayla buharlaştırma ve kurutma ile uzaklaştırılabiliyordu bu su arkadaşlar. Gıdaya göre miktarı değişiyordu arkadaşlar. Genel olarak %25 dolaylarında diyorduk arkadaşlar. Bir diğeri absorbe olmuş su arkadaşlar. Yani emilmiş su.
Absorbe olmuş arkadaşlar, emilmiş olan su ise arkadaşlar nişasta, protein ve pektin gibi maddelerin yüzeylerinde absorbe edilmiş halde bulunan sudur. Yani bunlar su tutucu olanlar, bu su tutucuların tutmuş oldukları sudur arkadaşlar. Analiz sırasında bu suyun bir bölümü uzaklaştırılabilir. Genel olarak gıdalardaki oranı %10 ila 15 arasındadır arkadaşlar. Bir diğer bulunma şekli suyun bağlı olarak bulunur. Çeşitli bileşiklere bağlanmış halde bulunan sudur. Proteinler, karbonhidratlar ve jel halindeki bileşiklerde bulunan hidrat suyu bağlı suya örnek gösterilebilir. Gıdalardaki oranı %3 ila 5 civarındadır arkadaşlar. Hani gıda kimyası dersimizde şu ana kadar karbonhidratları işlemiştik. Orada size göstermiştik arkadaşlar. Monosakkaritlerin bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Disakkaritler ve polisakkaritler bu şekilde oluşuyordu. Ve bu oluşum sırasında su açığa çıkıyordu. Dehidrasyonda ise su kullanılıyordu arkadaşlar. Buna örnek olarak gösterebiliriz sizlere. Nem tayin metoduyla belirlenen su, serbest suyu ve absorbe edilmiş suyun bir kısmını içerir arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Nem tayin metoduyla belirlenen su. Şimdi yapacağımız yöntemle belirleyeceğimiz su, serbest suyu ve absorbe edilmiş suyun bir kısmını içermekte. Bağlı suyun herhangi bir yöntemle uzaklaştırılması mümkün değildir arkadaşlar. Bunlar bileşikler içerisindeki bağlarda bulunur ve biz bunları uzaklaştıramayız. Ne kurutmayla veya başka bir şekilde arkadaşlar. Ancak arkadaşlar kimyasal olaylarla bir şekilde o açığa çıkarsa o şekilde alır. Sabit sıcaklıkta gıdanın nem içeriği arkadaşlar. Kendini çevreleyen su buharı ile dengeye gelene kadar değişim gösterir arkadaşlar. Gıda denge noktasına geldiğinde nem almaz veya nem kaybetmez. Buna gıdanın denge nem içeriği denir arkadaşlar. Neymiş arkadaşlar gıdanın nem içeriği? Kendini çevreleyen su buharı ile dengeye gelene kadar değişim göstermekte arkadaşlar. Denge noktasına geldiğinde nem almaz veya nem kaybetmez. Biz buna ne diyoruz? Gıdanın denge nem içeriği diyoruz arkadaşlar. Nem ve kuru madde tayininde dikkat edilecek arkadaşlar noktalar şunlardır arkadaşlar. Şekerce zengin ürünler ve yağca zengin etler %70'den fazla sıcaklıkta ve vakumlu fırında kurutulmamalıdır arkadaşlar. Her gıdanın dekompoze olduğu yani parçalandığı belli bir sıcaklık derecesi vardır. Fruktoz gibi şekerler 70 derecenin üstünde dekompoze olur. Şekerlerin dekompoze yani parçalanması suyun çıkışını engellemektedir arkadaşlar. Bu nedenle biz kurutma işlemi ve nem tayini yaparken buna dikkat etmeliyiz. Yani sıcaklığa özellikle dikkat etmeliyiz. Parçalamamalıyız. Parçalanma durumunda su açığa çıkmıyor arkadaşlar.
Bir diğer etüv içinde hava akımının olması kurutmanın sağlıklı yapılmasında etkilidir. Etüv içerisinde hava akımının olması kurutmanın daha iyi olmasını sağlamaktadır arkadaşlar. Etüvün hava deliğini kısmen açarak veya vakum etüvde kuru havanın hareketini sağlayarak sirkülasyon meydana getirilmelidir arkadaşlar. Uçucu bileşikleri de zengin olan baharatlarda etüvde kurutma yöntemi uygun değildir. Bu uçucu bileşiklerin uçması ve kaybolmasına sebep olur. Damıtma yöntemi kullanılır arkadaşlar bu durumda. Kurutma sırasında bağıl nem ve absorbe nem uzaklaştırılamaz arkadaşlar. Satüre olmayan, yani doymamış yağlarda oluşan oksidasyon kurutma sırasında sıcaklık etkisiyle kuru madde oranını da arttırmaktadır arkadaşlar. Nem tayini daha çok kuru baklagil, tahıl ve tahıl ürünleri, baharatlar gibi nemi az olan gıdalarda uygulanmaktadır arkadaşlar. Neden? Biz bunları bildiğiniz üzere büyük büyük depolarda, silolarda depoluyoruz ve bunların birkaç tanesinde bile nem oluşması bunun bütün gıdaları etkileyecektir arkadaşlar. Ve o nem içeriği bütün gıdanın küflenmesine, bozulmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Bu nedenle çok önemlidir nem oranı arkadaşlar. Arkadaşlar gıdalarda nem tayin yöntemleri arkadaşlar. Yöntemler etüvde nem tayini, vakum kurutma etüvünde nem tayini, toluen ile damıtma metodu ile nem tayini şeklinde 3 şekilde yapılabilmektedir arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar sizlere nelerden bahsetmiştik? Genel olarak nem tayininin öneminden bahsettik. Niçin yapıldığını söyledik arkadaşlar. Özellikle de kuru baklagillerde, buğdayda olsun, mısırda olsun bunlarla yapıldığını söylemiştik sizlere. Ve nem tayini ve kuru madde tayininde arkadaşlar gereken, dikkat etmemiz gereken şeyleri görmüştük sizlerle arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar sizlerle yöntemleri birer birer işleyeceğiz. Arkadaşlar bu dersimiz buraya kadardı. Sizler derslerinizi takip edin. Önemli ve işaretlediğim yerlere dikkate alın arkadaşlar. Diğer yerleri de ekseri olarak bakın. Not alın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Derslerinize devam edin arkadaşlar. İyi günler dilerim.